Selamlar Koç burcu, İnşallah iyisin. Senin niyetine bir bakım yapmak için geldim. Her şey hayrınıza olsun. Bakalım niyetinizi tuttunuz tabii ki de. Zamansız zaman. Aha, açtım sizin için. O, güzel bir kalp çıktı burada. Kalbinizi çerçeveleyen bir halka. Kalpten istediğin artık yanı başında bitiverebilir. E, bakıyoruz kalpte duygular fazla ama gel gitler de fazla. Gel git yaptıran, tedirgin eden şeyin aslını astarını bulup ne yapacaksın? Onu ortadan yok edeceksin ve bu şekilde de daha huzurlu, daha rahat, daha dingin şekilde hayatına devam edeceksin. Bazı şeyleri es geçtiğini görüyorum. Ya da birazcık erteliyor musun, boş mu veriyorsun? Biraz salı vermiş gördüm kendini. Başka farklı bir arayışta olarak görünüyorsun. Ama odak noktalarını iyi seçersen her şey senin hayrına gelişir. Yok eğer ben böyle bir orada bir burada düşüncelerdeyim. Bir türlü hani e, o dengemi artık aradığımı bulana kadar da böyle olurum diyorsan orasını sen bilirsin. Ama odaklanırsan odaklandığın yerde peşine düştüğün bir şey var. Böyle iki tane yol beliri vermiş. Gene sana iki seçenek ama ikisi de güzel bir seçenek. Şey değil yani. Seni çok böyle kararsızlıklarda bırakacak, seni sınayacak cinsten bir şey olmadığı için kalbini ferah tutarak bir yolu seç, başla. Nereden dönsen oradan kar, nereden başlasan oradan kar. Erteleme, geciktirme. Sıkıntına bir çözüm gelebilir. Hane bireyleri bu noktada senin o sıkıntına çözüm getirebilir. Artık borçlandın mı, ailesel bir şey mi var? Bunlar gündeminden kalkıyor. Aile üyeleri tarafından bertaraf edilecek sıkıntıların görünüyor. Bu arada rahatsızım. Evet. Gözümden yaş, burnumdan yaş gelip duruyor. Ee, kocaman bir kuş kanadı manadı o yol dediğim yerde bir çamura saplanmış gibi kuşun kanatları. Sen o kanatlarından o çamurları ayıklıyorsun. Bu kuşu özgürlüğe bırakıyorsun. Yani bu birazcık senin kendi hayatınla ilgili Ee, özgürleştirmek istediğin şeylerin olabilir. Yani nedir bu işte düşüncelerin, nedir bu halin, tavrın? Tabii ki kimseye zarar vermeden. Yani buradaki özgürlük bir başıboşluk değil. Orası yanlış anlaşılmasın. Şimdi ben özgürlük deyince oradan biri çıkacak. Özgürlük diye bir şey yok. Ee, senin kafa yapındakileri görüyoruz tabii ki. Ne demek yok. Evet, öyle olursan çakılı kalırsın işte. sekiz rakamı. Bak iki yolunda şimdi farklılıklar var canım. Hangisine önden başlayacağını seç. sekiz rakamı aşka açılan kapı. sekiz pa- şey demektir pardon canım. İlişki, aşk, evlenmek, söz, sadakat, bilinçli şekilde tercih yapmak. Öbür tarafta para var. Artık bu iki taraftan hangisini önce başlatır da sonucunu güzel alırım diye düşünüyorsan devam et. Yolların açılmış inşallah. O kuş zaten o yolun başına batmış. Yani her şerde bir hayır var ya. Belki o, o kuş orada yaralanmasaydı veya o çamura batmasaydı bu yol sana açılmazdı. E bu kuşu ben şimdi nasıl yorumlarım sana göre? Demek ki senin aldığın yaralar var. O yaralardan yeni bir çıkış yolu elde edeceksin. Yani böyle görünüyor. Tamam. Şuraya gelelim bir de. Bu ara kendinize böyle minik dokunuşlar mı yaptırmaya çalışıyorsunuz? Böyle bir estetik kaygısı olabilir. Çok takılma onlara. Belki de kendini evde böyle bir kendini şifalandırıcı şeyler yapıyorsun. <coughs> Kişisel bir bakım belki de iyi gelir sana. Devam et. Beyaz bir anahtarın üzerinde oturuvermişsin. E, çözümünü bulmuşsun. Araba alacak olabilirsin. Ev alacak olabilirsin. Bir şeyin şey mülkiyeti şunu bunu sana devredilecek, sana teslim edilecek olabilir. Böyle de görüyorum. Ama üst kadroda, yönetici durumunda çıktınız. Size el ovuşturanlar var yani karşınızda böyle hizaya gelenler var. Ya bu yine aklın gücünü kullanmaktır yani. İlla tabii yönetici değilim, şuradayım, buradayım ama karşımdaki insanlar yine de bana saygı gösterir diyor olabilirsin. E bu da güzel. E yine içinde bir anahtar, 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 anahtarla gidiyor bakalım. Yoksulluk çekmeyeceksiniz demek. Yoksulluğun bitiyor demek. Can sıkıcı gelişmeler bitiyor demek. Bu bunu müjdeler. Kişisel bir çaba vereceksin demek ki. O kişisel çaba ile de gelecek olan zaferi müjdeliyor işte bu.
Bunlar verilmeden de yani armut pişi ağzıma düşü olmuyor. Bak küçük küçük fasulye taneleri ekmişsin. Fasulyenin faydalarını göreceksin artık. Filizlenecek bunlar. Ve ikiz bebek de olabilir bunlar. Belki çocuk istiyorsun ya da ikiz çocuğun olabilir ya da iki tane evladın olabilir. Onların böyle bir kadroya yerleşmesi, kadrolu şekilde bir yerde işe başlaması e belki seni sevindirecek, senin yerini daha bir pekiştirecek, senin anneliğini, babalığını, mutluluğunu daim edecek, pekiştirecek demek. Ya da bulunduğun yerdeki ilişkiler düzene girecek. Koç burcu sağlam adımlarla gidiyorsun, bu güzel bak. Ama işte odağınızı şey yapmayın, şu muydu bu muydu şu. Sarsılmayın o noktada. Neyse dün ne istiyorsan bugün de aynısını iste. Yani şey, samimi ol, sadakatli ol niyetin için. Niyetin için diyorum, yoksa tarzın, tavrın, şeyin beni tabii ki şey yapmaz. E tabii insan yani dün istediğiyle bugün istediğini değiştiremez mi? Değiştirir ama bir, bir konum var o, o şeyde. Fikrini değiştirme. Öyle çevrende maskeli insanlar yok mu? Var. Ama sen onların maskesini altındaki durumunu da biliyorsun. Onun için ister kullansınlar, ister kullanmasınlar. İster oraya gizlenip başka niyette gözüksünler, farklı gözüksünler, isterse gözükmesinler. Sen içini dışını biliyorsun. İnsanın yüzünden içini okuyorsun. Yani böyle bir görüntü. <clears throat> Evet canım benim. Süpürelim. Kalpte oluşumlar başlamış bak. Sırf kalp aktı, görüyor musunuz? Yağ gibi oluşumlar var. Ne güzel. Yani akıp gelmiyor. Olup sevmiyor. Yok. Burada bir goril suratı çıktı. Gördüğünüz üzere. Goril üzgün. Şimdi e, beyin yakan çalışmaların var. Şimdi bu sen baktığım kadarıyla bu goril sana düşmanlık besleyen, bu goril sana sıkıntı çıkaran bir insanken kendi zor duruma düşmüş. Hedefini tutturamamış, morali bozulmuş, suratı düşmüş. İş yaşamındaki bir tür karmaşadan da bahseder. Ama sıkıntısı büyük bu gorilin. E sen de götürüyorsun. Başına şöyle bir ağaç dikiyorsun. İyi oldu. Yani güzel e, şekilde. Allah'ın sopası yok diyorsun işte. Tabii ki herkesin sıkıntısına şununla bununla sevinilmez tabii ki. Yani Evet böyle ama yani bu belki işte sana sıkıntı çıkaran herhangi bir durumdu, insan değilse bile. İyi ki de öyle olmuş, iyi ki de böyle olmuş diyorsun. Bu insanla belki yolunu ayırdığına seviniyorsun. Goril üzgün, goril baba. Goril erkek olur birazcık, erkek ee, görünüyor erkek olarak. Sen de tavşan olarak çıktın. Bak kulaklarını arkaya dikmişsin. Ağacını da getirip dikmişsin. Şimdi tavşan endişe dolu bir vakitten bahseder. Endişelerini şu ağacı dikmekle birlikte bitiriyorsun. Ailesel ya da herhangi bir şekilde toplantınız gözüküyor. E, net konuşmalar var. E, ve burada herkes bir şeyin şeyini yaşıyor ya. Şimdi sen değil de sen bu taraftasın. Sen gerçekleri elinde gösteriyorsun sanki, işte bir kağıt, bir telefondan kanıt, tamam mı? Kanıt. Bunlar da böyle e, eciş bücüş bacaklarının üstüne çökmüş, aman titriyorlar. E, yanlış yaptığının farkında bunlar. Kanıtlıyorsun kendini, ispatlıyorsun bir nevi. Evet, üzüntülü bir halin varsa da inşallah geçer diyelim. Canım benim. Evet, bakımımızı başlattık. Bakımımızın sonuna geldik. Koç burcu her şey tabii ki İyisi, güzeli, en mutlu edeceği gelsin sizi bulsun. Ee, siz varsanız biz de buradayız diyorum ya. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Ee, İnşallah diğer <clears throat> kahve fallarımızda görüşelim. Çok kocaman benden size sevgiler, selamlar. Hoşça kalın canım.